Şarkıcı, güzellik merkezi sahibi sosyal medya fenomeni Banu Parlak, ruhsatlı olduğunu söylediği tabanca ile çektiği videoyu sosyal medyada paylaştı. Soruşturma savcılığının talimatı üzerine polis ekiplerince Banu Parlak'ın evinde yapılan aramada, ruhsatsız Glock marka tabanca ve 9 mermi bulundu. Parlak bunun üzerine gözaltına alındı. Güzellik merkezi sahibi ve sosyal medya fenomeni Banu Parlak, ruhsatlı olduğunu iddia ettiği tabanca ile çektiği videoyu sosyal medya hesabında paylaşınca Büyükçekmece Cumhuriyet Savcılığı tarafından hakkında soruşturma başlatıldı. Soruşturma savcılığının talimatı üzerine polis ekiplerince Parlak'ın evinde yapılan aramada, ruhsatsız Glock marka tabanca ve 9 mermi ele geçirildi. Gözaltına alınan Banu Parlak emniyete götürüldü. Parlak, çektiği videoda silahın ruhsatlı olduğunu belirtmiş, "Benim de, araba, ev gibi değil de böyle meraklarım var. Ne yapalım yani? Çok bekledim bugünü. Ruhsatlı bu arada kimse bilmesin, kimseyi de silaha özendirmiyorum. Herkesin bir hobisi var arkadaş, her gün deli gibi film izliyorlar değil mi? Mafya babaları havada uçuşuyor. Bizim öyle bir şeyimiz yok yani. Şu an içi bile boş. Seviyoruz, yeni demişti. Parlak'ın emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.